İlk konuğum Dilek Coşar Arslan geliyor. Bir anne, bir kadın hikayesiyle başlıyoruz. Bu kadar hanımefendinin kadının olduğu stüdyoda. Kayıp olan kızını aramak üzere geliyor Özlem Aslan'ı. Hani filmlerde duyarız ya, aslında hayatta da duyarız ya. Kızın hayatına öyle birileri girdi ki onun kötü bir yaşam tarzı, kötü bir hayat tarzını seçmesinden çok korkuyorum diye. Tam da böyle bir hikaye. Kızının yetenekli olduğunu, söz yazdığını, o sözlerine müzik bestelediğini ve bu sebeple de kandırıldığını iddia eden bir anne stüdyomuzda olacak, buyursunlar. Hoş geldiniz.
Merhaba Esra Hanım, seni böyle görmek istemezdim ama hep kaçırmadan izliyorduk maalesef.
İnşallah öyle günler gelir ki Dilek Hanım, böyle buyurun. Siz de e, daha sonraki zaman dilimlerinde bu stüdyoya ya ben mutluyum, benim artık bir derdim kalmadı, ben de herkes gibi izlemeye geleyim diyerek bu stüdyoya adım atarsınız.
Evet, tüm şehitlerimize de Allah rahmetten, Allah rahmetten diliyorum.
Sağ olasın. Ee, Dilek Coşar Aslan Samsun'da yaşıyor.
Evet. Evet.
Som, Samsun'da hayatını sürdürüyor.
Evet.
Evlisiniz değil mi?
Evet.
Ee, baba burada mı?
Baba yok.
Baba Samsun'da mı?
Ben tek geldim. Evet.
O şu anda ekran başında
O çalışıyor şu anda, işte olabilir.
çalışıyor.
Evet.
Yani evdeki sorumluluğu siz aldınız.
Evet.
Ee, sevgili seyirciler, Dilek Coşar Arslan'ın e, ve Selahattin Bey'in kızları Özlem Aslan. Ee, Özlem aslında yaşça da çok da küçük bir kız değil, otuz bir yaşında.
Evet.
Yani seçimlerini yapabilecek bir e, yaşta. İki yıllık işletme e, okumuş. E, şarkı sözü yazı, yazarı olmak istiyor. En büyük hayali bu. Aslında yazmış olduğu şarkı sözlerinin e, belki de sevdiği sanatçılar tarafından okunmam, okunmasını, bestelenmesini ve onu herkese duyurmak istiyor. Ve bir yıl içerisinde, bu son bir yılda da e, farklı şehirlere gidiyor mesleğini ilerletebilmek için.
Evet.
E, Balıkesir, Fethiye, Antalya, e, en son İstanbul ve Tekirdağ'da aslında size göre yaşamı kararıyor.
Evet.
Özlem evden nasıl çıktı?
Ee, Esra Hanım ilkinde bu daha öncelerden devre mülk yapmıştı, daha, daha öncelerden.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar yine aynı işime gidiyorum diyerek gitti. O zaman babası gördü gitti yerine, kardeşi gitti gördü yerine. Bu sefer biz de
Bu saydığı şehirlere devre mülk işi için gidiyor.
evet.
Hı hı.
Ondan sonra biz de saygı duyduk, hani fazla gitme falan diye ısrar etmedik, hani yaptığı işi bildiğimiz için.
Hı hı.
Ondan sonra bir duyduk Antalya'da, bir duyduk Fethiye'de. Ondan sonra bir duyduk İstanbul'da.
Hı hı. Hı hı.
Sonra dedi ki anne ben e, Hüseyin Cebişçi'ye dedi, şey isim verebiliyorum değil mi?
Tabii tabii, ismi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Bir şarkı şarkımı yaptırdım dedi, bilmem ben kaç lira para çektim dedi, kredi kartı çektim dedi, kredi kartından dedi. Ondan sonra bu adamla daha önce tanışıyorlar mıydı yoksa sonradan mı tanıştılar? Seni dizilerde oynatacağım işte bilmem ben.
Kim dizilerde oynatacağım diyor kızını?
Bu Medet, me, insan Bile demek istemiyorum.
Medet. Medet Batal isimli kişiyle ilgili iddialardan bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki Medet Batal isimli kişinin kullanmış olduğu farklı bir isim var mı?
Farklı bir isim daha önceden e, bun, e, ta, e, İstanbul'a gel İstanbul'a e, Oktay Aslan diye tanıdık.
Vardı. Var ya da yok. Ha, aslında o gerçek adı değil. Gerçek adı Medet Basa- Battal.
Evet.
Kızına diyor ki seni dizilerde oynatacağım.
Evet.
Hı hı.
Ondan sonra bu Medet Batal'la tanışıyorlar işte ama sonradan Medet Aslan diyor tabii oluyor. Medet Batal diye bilmiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bu görüntülü birkaç sefer tanışmaya çalıştık, görüşmeye çalıştık.
Siz de tanıtırken ya bu adam benim elimden tutacak, işte benim bundan sonraki hayatımı şekillendirecek diye bir patron gibi mi, bir yapımcı gibi mi ta- takdim ediyor, sevgili olarak mı?
Ya isim isim vere Ondan sonra ailesinin olmadığını tanıtıyor, işte kimsesiz olmadığını, iki tane çift vatandaş olduğunu tanıtıyor. Ondan sonra seni işte yükselteceğim diyor, dizilerde oynayacaksın diyor, çok para kazanacaksın, çok iyi yere geleceksin, şarkıların çok seviliyor diyor.
Aslında tam şu deyimi de seni ünlü yapacağım, seni ünlü yapacağım, ünlü bir oyuncu yapacağım.
Evet. Ondan sonra
Ya da sen şarkı sözü yazıyorsun, senin şarkılarını Türkiye'de tanıdığın tüm starlar okuyacaklar.
on,
Sen çok zengin olacaksın, çok parlak bir insansın, ben varım hayatında.
ondan sonra bu Oktay Aslanken buna birbirimizi seviyoruz diye aradılar bizi, görüntülü aradılar.
Yani bu Medet'le kızın dedi ki biz birbirimize aşık olduk.
Evet.
Hı hı.
Evleneceğiz işte bilmem ben anne geleceğiz, baş başınızı eğmeyeceğim, işte şöyle yapacağım, beraber istemeye gelecek bizi, işte ailesi yok. Kızım dedim ailesi yoksa dedim, biz onun da ailesi oluruz, gelin beraber. Yok anne ailemizi gözüne mi sokayım diyor benim kızım. O kadar saf ki, o kadar inanmış ki anlatamam yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte epey zaman bu evlenmemek için tabii dört takla atıyor adam.
Hı hı.
Ee, sonra İstanbul'a Mecidiyeköy'e gittikten sonra Medet olarak söylüyor adını.
Hı hı.
Oktay'ı kullanmak istemiyorum, Medet olarak.
Ben sana bir isim söyledim ama bu sahte bir isim.
Evet.
Benim gerçek adım Medet.
Evet öyle diyor. Ondan sonra işte sonra bir duydum bu adamdan işte ben araştırmaya başladım. Çok araştırdım.
Hı hı.
Instagram'dan kim ekli, kim ekli değil onlara hep şey yapmaya başladım.
Bravo size.
Sonra bu Medet sanki bir yerlerden bir hatırlar gibi oldum. Bu sefer evlilik programlarını araştırmaya başladım. Acaba buralara mı çıktıydı diye.
Siz bu Medet'ten aslında bir şüphelendiniz.
Şüphelendim.
Hı hı.
Oktay sonra da niye Medet olsun ya da istemeye gelecekti, niye gelmedi, niye atma atıyor, niye erteliyor?
Hı hı. Bravo.
Onlardan ben huylandım. Huylandıktan sonra araştırmaya başlayınca soy isimlere, değişik değişik soy isimlere girdim.
Hı hı.
Ondan sonra Medet Batal diye bir baktım ki Evet.
Çıkıyor.
Ondan sonra işte ben harekete geçtim, işte kızıma diyorum işte gel kızım işte şöyle böyle. Kızım bize inanmadı. Kesinlikle.
O kızım bak ben bu adamla ilgili bir araştırma yaptım. Bu adamın işte ee, bulaştığı, girdiği işlerin hepsi karanlık. Hayatına girdiği insanlara zarar veriyor. E, kendi yaşam tarzı da uygunsuz dedi.
Evet.
Kızına bunu söylüyorsun, kızım bunu duymuyor mu?
Duymuyor, hiç bizi dinlemiyorsa ona inanıyor, bize inanmıyor. Ondan sonra bir akşam e, anne dedi, geldiler.
Bunlar Samsun'a geldiler mi senin yanına hiç? Medet'le Özlem geldi kızınla.
Evet, evet.
Hı hı.
Hatta on beş gün falan mı oldu, tam tarihini hatırlamıyorum, unuttum şu anda. Geldiler, ben yanlarına gittim, çağırdılar beni yanlarına. Gittim ama kızım, kızımı yani görmesem daha iyiydi. O kadar kötü haldeydi ki anlatamam yani.
Nasıldı mesela şu fotoğraflarda gayet sağlıklı bir insan gibi görünüyor. Senin gördüğünde.
Bu fotoğrafı çok çok iyi. Bu fotoğrafı çok çok iyi. O zaman da saç baş, üst baş, perişan insan sevdiği kızı öyle mi getirir?
Sizin eve
Ondan sonra
Uygun.
gelmiyorlar, sizi mi çağırıyorlar yanlarına?
kızıma,
Yok. Samsun'a gelmişler.
Ha.
kızıma diyor ki işte gidelim sana alışveriş yapalım diyor. Üstüne başına bir şeyler alalım diyor. Annenle tanışmak istiyorum diyor.
Sen kız, çok özür dilerim Dilek abla. Senin kızın bu Medet'le İstanbul, şey, İstanbul'dan Samsun'a sizin yanınıza gel, sizin yanınıza. Sen Ayak. Nereye geldin?
Ben bir apart söylediler bana ismini.
Onlar Samsun'a geldi mi?
Samsun'a geldiler.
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 Sonra sen tekrar İstanbul'da mı onlarla buluştun?
Yok yok. Şey, Samsun'da bir aparta gelmişler ondan önce.
Ha, senin evine değil, Samsun'da, senin bulunduğun şehirde bir aparta.
Evet.
Ee, sen aslında kızını böyle iyi bekliyorsun.
Evet.
Tertemiz bekliyorsun, pırıl pırıl hani senin karşına.
Aynen.
Niye eve gelmiyorlar peki de?
Eve artık sonradan işte ben kızımı gördüm işte bilmem ben. Sanki benim kızımı kötü yollardan o kurtarıyormuş gibi davranıyor işte. Ben kaçacağım, kızı bırakacağım, kaçacağım. Kaçacak adam kaçar.
Hı.
Ondan sonra anne dedi biz alışverişe gideceğiz sen git artık dedi. Bu sefer adam içeriye girdi. Biriyle konuştu, konuştu, konuştu. Benim kızım bir şey sezdi herhalde patlı içeri girince. İşte sen işleri bozuyorsun da, işte sen böyle yapıyorsun da, işte böyle yapıyorsun da bitti. Evlilik mevlilik yok da, işte bilmem ben bir şey yok da balkondan atacağım kendimi. Ya ne söyleyip döküyorsun dedim. Atacaksan at kendini balkondan dedim. Ne söyleyip döküyorsun dedim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte ben indim aşağıya eve giderken arkamdan aradılar. Biz eve geliyoruz diye.
Hı hı. Hı hı.
Eve geldik. Eve geldiğimizde e, konu, konuşurken zaten sohbet etmiyoruz onunla.
Hı hı.
İlk söylemesi işte Özlem'in şarkılarının çok beğenildi, çok tutuldu, çok sevildi. Ee, artık kim, kimin beğendiğini bilmiyoruz işte.
Nerede çok beğenilip nerede çok tutulamış?
Sanatçılar falan gösteriyormuş, çok beğeniyorlarmış.
Hı hı.
Onun arkasında duracağımızı, e, Özlem'in telefonunun değişmesinin, hattının değişmesi ve onun üstüne olmasını söyledi.
Hı.
Ben sen kimsin de senin üstüne oluyor dedim. Onun her şeyi babasının üstüne olacak dedim.
Hı hı.
Ondan sonra söz kesildi. Ertesi gün sabah oldu.
Söz kesildi evde.
Yok söz kesilmedi, şey, konuşmayı kesti.
Ha, konuşmayı kesti.
Ondan sonra zaten evde ne su içtiler, ne yemek yediler, hiçbir şey yemediler.
Biz o gece sabaha kadar uyumadık, nöbet bekledik.
Hı hı.
Benim kızım ondan ayrılmıyor. Artık onları hımır hımır bir şeyler konuşuyorlar. Sabah olduğu zaman benim kızım bir cinnet geçirdi.
Hı hı.
Her tarafı dağıttı, kırdı, attı, bir şeyler yaptı. Biz ambulans çağırdık. Ambulansdan polis de geldi.
Hı hı.
Hemen benim kızımla beraber hemen ambulansa kendisi atladı. Çok vuruyormuş gibi.
Peki kızın o sinir krizi geçirirken Medet'e mi saldırıyor?
Yok atıyor evde.
Size mi saldırıyor?
Bize saldı ve eline ne gelirse atıyor. Ona ne dediyse. Nasıl kızdırdıysa.
Şimdi size saldır... Orada sağ olun. Ee, size saldırmasının sebebi, sen eminim bu Medet Battal'la ilgili, hani şimdi bu yaştaki bir anne nereden bilsin araştırmayı, ama annelik içgüdüsü öyle bir şey ki e, Medet'le ilgili gerçekleri söylediğinde kızın bundan rahatsız mı olmaya başladı?
Artık bilmiyorum aralarında ne geçtiğini bilmiyorum. İşte ondan sonra sinirlendi.
Hı.
Biz çığırtısına girdik içeriye. Her şeyi attım attı.
Hı hı.
Ambulans geldi. Polis de geldi tabii. O arada sanki benim kızımı kurtarıyormuş. Yanında o gidecek güya hastaneye.
Hı hı.
Hemen atladı.
Hı hı.
Ee, bize şey ambulanstaki sağlıkçılar böyle yaptı, yardımcı olacağım size dedi.
Hı hı.
Ondan sonra onlar gittiler. Bab- babası peşinden gitti. Adam ambulanstan inmiş kaçmış. Girmemiş hastaneye falan. Benim hastanede bırakıyor.
Kızını hastanede bırakıp kaçıyor.
Hastanede kızım işlem yaparken babasını görüyor. Bir noktada buluşuyorlar herhalde.
Hı hı.
Kaçıp gidiyorlar.
Beraber.
Beraber.
Şimdi Dilek abla o kadar da güzel anlattın ki seri seri. Yani kızın önce devre mülk için şehir şehir dolaşıyor, sonra İstanbul'a geliyor. Bu Medet e, Battal isimli kişiyle tanışıyor. Ben diyor seni ünlü yapacağım. Senin sözlerini herkes din, gör, duyacak, görecek. Çok ünlü olacaksın. Seni oyuncu yapacağım diyor. Bir yapım şirketi olduğunu söylüyor. Sonra kızının hayatına girdikten sonra bir anda o patronluktan ilişkiye dönüyor. Ben kızınla evleneceğim diyor. Senin yanına Samsun'a geldiklerinde de kızının tüm telefon hatları, her şey benim üstüme olsun.
Evet.
Çünkü bu saatten sonra Özlem çok popüler olacak. Güya o hatlar benim üzerimde olsa ben kontrol ederim diyor.
Aynen.
Fakat bu arada kızın sen Medet'le ilgili gerçekleri söylediğin için rahatsız oluyor ve bir sinir krizi geçirip evi dağıtıyor.
Demek ki
Kızının şu anda nerede olduğunu biliyorsun.
nerede şu anda Kapaklı'da, hatta bu olaylar olmadan önce kızım
Gene Kapaklı çıktı, Tekirdağ Kapaklı, evet.
kızım bana dedi ki anne dedi bana ulaşım.
Orada nerede çalışıyor?
Şimdi orayı da anlatacağım. Bana dedi ki anne dedi ben dedim telefonuma ulaşamazsan dedi. Medet'in telefonu vereceğim sana dedi. Ondan ulaşırsın.
Sadece tek mesleğini söyle çünkü Medet Battal şu an telefon hattında, ona söz vereceğim.
Bana Med- Medet'in demesi pavyonda çalışıyor. Ama pavyona sürükleyen kendisi.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.